Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün otomatik vites araç nasıl kullanılır, vites geçişleri nasıl sağlanır, onun hakkında bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle viteslerimizin anlamlarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. P, aracı park ettiğimiz konum. Aracı sabit bırakacağımız zaman P konumunu alıp el frenimizi çekip o şekilde bırakıyoruz. Geri gitmek istediğimde R'ye alıyorum. N boş arkadaşlar. Vitesi boşa almış oluyorum. D de ileri vitesimiz. İleri gitmek istediğimde D'yi alıyorum artık. Başka bir şekilde vitesle oynamayarak ileri sürüşümü gerçekleştiriyorum. B ise yüksek devirlerde veya motor freni kullanmak istediğimde kullandığım vitesim. Bunu şu an çok kafanıza takmayın. İlk aşamada kullanacağımız vitesler ileri gitmek istiyorsak D, geri gitmek istiyorsam R, park ettim aracı bırakacağım zaman da P konumunu alacağımızı bilelim. Vites geçişlerini sağlarken arkadaşlar vitesimin üzerinde bir mandalım var. Bu mandala basıp vitesimi değiştiriyorum. Ancak bu sadece P ve R için geçerli. Yani ben geri vitesten boş alacaksam bu mandalı çekmeme gerek yok. Veya boştayız, ileri alacağım. Mandalı çekmeme gerek yok. Aynı şekilde ileri vitesteyim, boşa alacağım. Mandalı çekmeden alabilirim. Şimdi geri vitese atmak istediğimde gördüğünüz gibi vites ilerlemiyor. Mandalımı çekip o şekilde atıyorum. Veya R'deyim, P'ye atacağım. Gördüğünüz gibi yine ilerlemiyor. Tekrar mandalı çekip P'ye atıyorum. Bunu da öğrendik. Bir de arkadaşlar vites değiştireceğim zaman herhangi bir arasında geçiş yapacağım diyelim. P'den R'ye, R'den N'ye, N'den D'ye hiç fark etmez. Bu geçişleri sağlarken ayağımız hep frenin üzerinde olması gerekiyor. Yani ben frene basmadığım sürece bu vites P'den R'ye gelmeyecektir. Frene basmıyorum şu an. Mandalı çekiyorum. Bakın vites yine gelmiyor. Gördünüz mü? O yüzden frene basıp mandalı çekip o şekilde almam gerekiyor. Şimdi bir de arkadaşlar bakalım P konumu dışında aracımız çalışıyor mu?
Şimdi bir deneyelim isterseniz.
R'yi al, şu an çalışır vaziyetteyken R'yi aldım. R'deyken stop ettim aracımı. Düğmemize bastık ve stop ettik. Şu an R konumunda. Anahtarıma basıyorum ve beni uyarıyor arkadaşlar, bakın. Ne diyor? Hibrit sistem durdu. Vitesi P konumuna getirin. Benden P konumuna gelmek istiyor. P konumuna getiriyorum. Şimdi çalıştırmak içinse ne dedi bize? Fren pedalına ve power düğmesine basın. Bastım ve aracımız çalıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vitesim eğer P konumunda değilse aracım çalışmayacaktır. Öncelikle vitesimi kontrol ediyorum. Ayağımı fren pedalına basıyorum. Sonrasında eğer aracınız anahtarlıysa anahtarı bu şekilde power, start stop düğmesi varsa da bu düğmeye basarak çalıştırabiliriz. Bu arabada gördüğünüz gibi arkadaşlar el frenimiz, el freni kolumuz yok. Düğmemiz var burada. Şimdi aracı çalıştırdım. Tekrar. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yandığında el freninin çekili olduğunu anlıyorum. Bastığımda el frenim inik pozisyonda şu an. Tekrar çektiğimde el freni çekili konumda.
Vitesimi ben D'ye aldığım zaman, yani ileri gitmek istediğimde D'ye çekiyorum vitesimi. Ve otomatik el frenim iniyor gördüğünüz gibi. P konumuna getirdiği, getirdiğimde ise otomatik el frenim çekiliyor. Bu her araçta böyle değil arkadaşlar. Kontrol edersiniz el freniniz çekili mi değil mi. Ona göre eğer otomatik almıyorsa kendiniz elinizle indirir veya kaldırırsınız. Evet, bu bilgiler eşliğinde arkadaşlar aracımızı hareket ettirelim bakalım. Ayağım fren pedalına bastım. Kontağımı açıyorum ve aracım çalışıyor. Vitesimi D konumuna getiriyorum ileri gitmek istediğim için. Ve el frenim de otomatik inmişti zaten. Şimdi freni bırakıyorum arkadaşlar. Hareket etmedim. Çünkü bulunduğum yer şu an hafif eğimli, biraz gaz istiyor araba. Hafif bir gaz veriyorum. Gazdan sonra aracım artık hareket etmeye başlıyor. Burada hızlanmak istiyorsam gazın şiddetini arttırabilirim.